Herkese merhaba. Yeni videomuza yani evimize hoş geldiniz. Şimdi kapıdan girişte sağ tarafta bu şekilde minik bir banyomuz bulunuyor. E, burası tamamen e, bir depo olarak kullanılıyordu daha önce. Yani eski eşyaların koyulduğu bir çatı katıydı. E, aile apartmanı alt, kıs- alt katımızda kayınvalidem oturuyor ve üstünde bizim evimizi yaptık burayı. Ee, burası daha önceden dediğim gibi depo olarak kullanılıyordu ve parke, boya e, ve lambiri hiçbir şey yoktu. Arka tarafta bu şekilde bir odamız var. Parkelerini yaptırdık, lambirilerini yaptırdık. E, boya, badana her şeyini yaptırdık. E, bu şekilde bir oda var bir tane ve kapı salona açılıyor direkt. Giriş kapımız salona açılıyor. Şu tarafta da bir e, balkonumuz var ve balkonumuz kocaman. E, burada da mutfağımız var. Mutfağımız da çok güzel ve burada mutfak hiç yoktu. Biz bunu tamamen kendi zevkimize ait mutfağımız. Biz yaptırdık. E, dolaplarımız minik. Yerden dolayı, yerden tasarruf etmek amacıyla minik yaptırmak zorunda kaldık. Ama çok güzel. Şu anlık bize yetiyor ama ailemiz büyüdüğü için, bir bebeğimiz olduğu için artık bir düzen sağlayamıyorum. Ee, bu yüzden buradan sonraki inşallah kendi evimde de mutfağım büyük olur diye umut ediyorum. Ee, bu şekilde fırın dolabımız var. Ee, tezgahı siyah tercih ettim çünkü seviyorum. <laughs> Ee, böyle şu anlık bize yetiyor. Ee, çok da memnunuz bu şekilde. Salonum bu şekilde gözüküyor. Ee, bir portatif klimamız var. Onu odadan odaya taşıyabiliyoruz. Bu çok avantajlı oluyor bizim için. Çünkü burası yazın çok çok sıcak oluyor. Ee, yani otuz altı dereceleri gördüğü oluyor neredeyse. O yüzden e, bu şekilde bir klima tercih ettik. Odadan odaya taşımalı olarak tercih ettik. E, burası da çok tatlı bir alan oluştu burada aslında. E, şurada e, benim çeyizimden kalan bir örtü var. Ben bunu siyaha boyadım. Aslında beyazdı. Mobilyalarım da beyaz olduğu için görünmeyeceğini düşündüm ve siyaha boyadım ve çok da güzel oldu. Balkonumuzun videosunu da shorts olarak paylaşacağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sevgiler.